Bugün sizi buraya davet etmemizin en büyük sebebi Fenerbahçe'ye başkan adaylığınız.
Evet.
Şimdi sizin adınız her dönem Fenerbahçe ile başkan adayı olarak anıldı.
Evet.
Ee, camianın bu anlamda çok bildiği birisiniz. Ama siz ilk kez bu dönem resmen başkan adayı oldunuz.
Evet.
Niye bu dönem başkan adayısınız?
Şimdi bu benim hayalimdi. Ee, çünkü iyi yapacağıma inanıyordum. Hala da inanıyorum tabii ki. O zamanlar e, aday olamadım. İstedim, olamadım. İki defa ihraç edildim. Dünyada hiçbir başkan yok, adayı yok ki iki defa ihraç edilsin. Ee, bir keresinde e, o zamanki başkan çıktı, dedi ki hadi dedi birileri çıkıyorsa çıksın. Hodri meydan dedi, hatırlarsan. Ben de yasaklıydım, ihraç edilmiştim. Çıktım, kaldır yasağımı, ben e, varım dedim. Olmadım çünkü insanlar da sanıyor ki hani bir türlü çıkmıyor. Çıkamadım. iki bin on sekizde ilk defa yasal hakkımı e, aday olmak için vardı, kazanmıştım. O zaman da e, aday olmak için, şimdi burada bir kere başkan olmak önemli değil Candaş. Önemli olan iyi başkan olmak. Türkiye'de her on kişiden altına başkan deniliyor zaten. Fark yaratan başkan olmak lazım.
on kişiden altısına.
Evet, önemli olan da iyi insan olmak tabii ki ama bir de e, bu işin hakkını vermek. O süreçte de e, ben iki bin on sekizde aday olmadım. Oyları bölmenin anlamı yoktu. Zaten hezimete uğradı. E, Ali Bey büyük bir farkla kazandı. E, O zaman o yüzden aday olmadım. Bu sefer de niye şimdi adaysın diyorsun? Kasım ayında gittim Ali Bey'e ve buluştuk. Dedim ki çok emek verdin dedim Ali Başkan. Maddi manevi çok yoruldun. Tabii çok zor bir süreç. Yani Fenerbahçeliler için çok zor. Bu iş senin de gördüğün gibi Beşiktaşlı olsan da sen de görüyorsun. Bize büyük haksızlık yapılıyor. Bunlara da birazdan gireriz herhalde. Bu süreçte de bize düşen sana destek olmak. Bu işi de öğrendin. Şampiyonluğa gidiyorsun Kasım ayında. Ama aday olmayacaksan ben varım. Bu işi iyi yapacağıma inanıyorum dedim. O da ben de senin iyi yapacağına inanıyorum dedi. Ben aday olup olmayacağımı bilmiyorum. Muhtemelen olmayacağım ama asla asla deme dedi. Dedim bize defterleri açar mısın? Biz çalışmamızı yapalım dedim. O da sağ olsun açtı. Şunu söyleyeyim. İnanılmaz şeffaf yaklaştı bize. Ona yapılmayana o bize yaptı. Yani ona müthiş bir karalama kampanyası vardı. O günkü o karalama kampanyaları zaten bugün Ankara ile açık olmamızın, aramızın açık olmamızın sebeplerinden bir tanesidir, başlangıcıdır. Geç ona beş senedir yapılıyor, bana yirmi senedir yapılıyor. Ben adayım diye ortaya çıktığımdan beri bana yapılıyor. Biliyorsunuz FETÖ projesi dediler Sayın Başkan'a, onu dediler, Ankara'ya mektuplar yazıldı. Şimdi bu süreçte dolayısıyla biz de dedik ki bize sana destek olmak düşer. Ama yok sen ben varım dedim. O dedi ki beş yüz imzayı topla, ben sana defterleri açayım dedi. O kongre sürecinde orada bile ben biraz e, yıpratıldım, yıpratılmaya çalıştım. Zor bir süreç kongre süreci, şampiyonluğa gidiyorsan, gidiyorken e, bu seçim çalışmaları falan yanlış. Ama e, biz Ali Bey'in şeffaflığı sayesinde Ekim ayından beri, Kasım ayından beri ciddi bir şekilde gece gündüz çalışıyoruz. Ve şunu iddia ediyorum Candaş, sadece Fenerbahçe'nin değil, Türk spor tarihinin en hazır yönetimiyle geliyoruz. Bunu da Ali Bey'in şeffaflığına e, borçluyuz.
Tabii geldiğimiz noktada bir muamma var. Zor da bir süreç. Ee, yine aynı noktadayım. Şimdi bana diyorlar ki özellikle dünkü mağlubiyetten sonra kendi yönetimden bile hadi çık artık Ali'ye Ali'ye başkana bile karşı aday olalım diyorlar.
Ha, siz her beraberliği de mağlubiyet görüyorsunuz.
<laughs> Evet, yani puan kaybı diyelim.
Yok ama bu arada mağlubiyet bu arada. Yani şu an bu süreçte yani bu kadar artık az kalmışken ne evet. Fenerbahçe ne Galatasaray'ın berabere kalma bile lüksü yok. Şimdi artık dünden itibaren Galatasaray'ın berabere kalma lüksü oldu ama Fenerbahçe'nin yok.
Evet.
Ee, size bir şey soracağım. Hı hı. Şimdi tam bu adaylık meselesini söylediniz ya. Sizin adaylığınızın bir şartı var söylediğiniz gibi. Ee, her seferinde bunu söylüyorsunuz. Ali Koç aday olmazsa başkan adayıyım diyorsunuz.
Evet.
Niye böyle bir şartınız var? Niye Ali Koç'a rağmen aday olmuyorsunuz? Ali Koç'u başarılı buluyor musunuz?
İşte tamam.
Bu arada ona da cevap verin.
Şimdi e, on senedir Fenerbahçe şampiyon olamıyor. on senedir. Dolayısıyla burada futbolda başarı var demek yalan olur. Doğru olmaz, dürüst olmaz. Ama bu başarısızlığı sadece Ali Bey'e bağlamak da haksızlık olur, kötü niyet olur, saflık olur. Bu doğru değil. Müthiş bir mücadele var. Bak bir şey diyeceğim sana. Bugün bugün sınırdan geçen bir teröristin İstanbul'da ne yemek yediğini, hangi lokantaya girdiğini bilenler, bilebilenler bizim Rize maçından sonraki otobüsümüzü kurşunlayanların failini bulamamaları inanılır gibi değil. Hadi onu geç, geldik Trabzon maçına. Bu dünyanın neresinde, sen futbolu iyi bilen birisin. <laughs> Dünyanın neresinde sahanın ortasında meşale varken sağ, maç devam eder? Otomatikman orada kesilip üç puanımızı alıp üç sıfır deyip gelmemiz lazımdı. Bırak bir istifayı, bırak bir görevden almayı, bir geçmiş olsun bile yok. Şimdi gelelim Candaş dünkü maça. Penaltı penaltı mıydı?
Bence değildi.
Kesin değildi.
Ya ben bu arada benim fikrim değil. Dün futbol otoriteleri yani yayıncı kuruluşun hakemleri dahil herkes aynı şeyi söyledi. Ben Beşiktaşlıyım bana ne derim geçerim ama
Bak abi ben, ben sporcuyum, ben objektif adamım. Ee, öyle komplo teorilerine girmem. Ama bugün burada Fenerbahçe müthiş bir haksızlık var. Müthiş bir oyun var. O yüzden biraz önce de sana söyledim. Başkan aday olmak için aday olmam ben. Fark yaratacaksan aday olurum. Benim ailemde sevdiklerimden, çalışanların hiçbir aday olmamı istemiyor. Burası çok yıpratıcı bir yer. O koltuğa da bir şey almaktan ziyade bir şey vermeye gelenler önemli. Bu ülkenin en büyük sorunlarından bir tanesi o. Bir şeyler almaya geliyorlar bir sürü liyakatsiz insan. Buraya hakkını vermeye gelmek lazım. Şimdi dış dış mihraklar deyip duruyoruz değil mi? Dış güçler. Şimdi senin bağışıklık sistemini sen yeteri kadar uyku uyumazsan, bağışıklık sistemini iyi beslenmezsen, yeteri kadar güçlü olmazsa mikroplar çok rahat girer. Bir kere biz önce kendi kulübümüzde, Türkiye'nin en büyük kulübünde, hatta dünyanın en büyük spor kulübünde bir kere bizim çok ciddi bir bağışıklık sistemde kendi içimizde bir sorun var. Biz eğer aday olabilirsek inşallah e, birlik beraberlik adı altında olacağız. Bunu da samimi yapacağız. Ben öyle bel altı vurmayla onunla bununla benim işim olmaz. Bunlar kötü niyetli insanların, korkak insanların, sahtekar insanların yaptığı. Zaten bu karalama bana sadece bir yerden geliyor. Şimdi o çok önemli değil de şuraya bağlayacağım.
Böyle bir ortamda herkes oraya saldırırken, kötü bir niyet, kötü kötülük varken bize ve dün de puan kaybetmişken şimdi ben e, diğerleri gibi mi olayım? Bir akbabalık mı yapalım yani? Fenerbahçe bundan çekti. Oturup da ben bu kulübün bekçisiyim deyip iki Nisan'daki kongreye sağa sola telefon açıp katılmayın diyenler bu zihniyet veya aday olanlara karalamaya başlayanlar, bu zihniyetten bizim bir kere kurtulmamız lazım. E bu zihniyet olduğu için biz kendi içimize düşmanlar varken, Sivas'ta puan kaybettiğimize sevinen bir zihniyet varken e sen dış mihraplar tabii ki bu bunlar onların işini güçlendiriyoruz. O yüzden ben akbaba olmak istemiyorum. Yoksa aday oluruz çıkarız, ben de şimdi burada masaya yumruğu vururum, senin de burada reytingin çıkar, ona rağmen de aday oluyorum derim. Ama akbabalık bu. Bir kere ben bir söz verdim. Üniversitelere konuşmaya gidiyorum, genç patronlara konuşmaya gidiyorum. Diyorum ki önemli karar alacağınız zaman yanınızda çocuğunuz varmış gibi hareket edin diyorum. Şimdi ben burada bir söz verdim. Biz senin arkandayız, sen yoksa varız dedik. Durum kötüye gidiyor diye ben şimdi millet istiyor diye popülizm mi yapayım? Popülizm iş ahlakını bozar Candaş. Ben çıkayım da şimdi nasıl diyeceğim kızıma ben sözümü yedim, güzel bir fırsat çıktı önümüze, ben adayım. Bence yakışmaz. Eleştirirlerse eleştirsinler. Bizim başından beri belli duruşumuz bu. Ali Koç önemli değil. Sadettin Saran hiç önemli değil. Önemli olan Fenerbahçe. Bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Bu iş elimden geleni yaparım. Olursa olur, olmazsa olmaz. Her türlü hayalimizi gerçekleştireceğiz diye bir şey yok. Ben küçükken hayalimin peşinde koşsaydım bugün kovboydum. <laughs> Kovboy olmak istiyordum. Anlatabiliyor muyum? Yani o yüzden doğru olanı yapmak lazım. Son şunu, bu konuda bir şey söyleyeyim. Başarıyı neyle ölçersin Candaş? Ona ulaşmak için nelerden vazgeçtiğinden ölçersin. Ben burada aday olmak için her türlü yolu deneyecek biri değilim. Sözümü yutacak biri değilim. Ee, bu işi çok iyi yapacağımıza inanıyorum. Kendi yönetimimde açık açık ben başkan olmak istiyorum diyenler var. Ben buna müsaade ediyorum. Hoşuma gidiyor. Ben aday olamazsam ileride bunları hazırlayacağız.
Ya size şey mi diyorlar? Sizden sonra ben başkan olacağım mı diyorlar?
Ben yönetim alırken bunları açık açık dile getiriyorlar. Çünkü getirebiliyorlar. Bizim zamanımızda öyle değildi. Ben bir çıktım, ben aday olacağım dedim. İleride başkanlık hedefim dedim. O zamanki çok büyük bir abimiz geldi, oğlum böyle şey söylenir mi dedi ya. Yani ne olacak? Bu bizim hayalimiz. Ben kimsenin arkasında bir iş çevirmiyorum ki. Ama bu, bu zihniyet böyle. Ben, ben benim yönetimde, benim bir kere benim şirketlerimde de böyle. Benim fikrimi değiştirebilecek adamlar istiyorum ben etrafımda. Ne kadar zayıfsın, ne kadar güçlüsün, en zayıf halkan kadar güçlüsün. Dolayısıyla biz iyi bir yönetim oluşturduk. Ekim Kasım'dan beri geceli gündüzü çalışıyoruz. Aramızda elenenler oldu. Ama birlik beraberlik oluştu. Her şey Fenerbahçe için. Ben aday olamazsam da Ali Bey'e derim ki benim daha önce de söyledim zaten, yönetimde iyi insanlar var, faydalı olacak insanlar var. Maddi manevi güçlü de bir grup. Bizim içimizde Türkiye'de ilk yüzde olan dört beş kişi var.
Ee, Ali Koç'un yani bu şimdi anlattığınız sebeplerden dolayı ad, karşısında aday olmam söyleminizden yola çıkarak ben Hı hı. sizin Ali Koç'un Fenerbahçe başkanı olarak e, başarılı bir başkan olduğunuzu söylediğinizi düşünebilir miyim? E, ve şu an sizce Fenerbahçe iyi yönetiliyor mu?
Şimdi biraz önce onu söyledim ben. Yani e, futbolda başarı var demek yanlış olur. Hı. Ama e, ama müthiş dış etkenler var. E, genel olarak baktığınız zaman yapılanlar şeffaflık, voleybol, basket, dünya spor kulübü olarak baktığında bir başarı var. Futbolda yok maalesef. Onun da sebepleri biraz önce söylediğim gibi e, Ankara ile ilişkiler kötü başladı bizim içimizdekiler yüzünden. Bu süreç arkasında getirip güzel yönetilemedi. Dolayısıyla onların düzeltilmesi lazım. Onlar da düzeltilmeyecek şeyler değil.
Fenerbahçe neden şampiyon olamıyor Sadettin Bey?
Yani bunun tabii e, e, çok sebebi var ama esasında ben sana e, anlat, yani şunu söyleyeyim. İstenmiyor bizim şampiyon olmamız. Bence bizim şampiyon olmamız istenmiyor. Bunun da sebepleri biraz önce geçtik üstüne.
E, Fenerbahçe'nin üzerinde e, Sayın Başkan'ın ve Fenerbahçe camiasının yoğunlukla e, söylemi Fenerbahçe üzerinde bir takım oyunlar oynandığı yönünde. E, Trabzon maçından tutun e, bu sezonda yaşanan birçok şeye rağmen. Siz Fenerbahçe'nin resmi başkan adayı olarak ve e, Fenerbahçe camiasında önde gelen bir ismi olarak siz de Fenerbahçe'nin üzerinde oyunlar oynandığını düşünüyor musunuz?
Evet, kesinlikle. Kesinlikle düşünüyorum. Biraz önce de açıkladım yani. E, dünkü dünkü penaltı penaltı değildi. Biraz önce anlattım yani. E, Trabzon olayı şaka gibi yani, tarihe geçecek bir olay yani. Dolayısıyla oynandığını düşünüyorum.
E, Ali Bey aday olursa, daha Ali Bey bildiğimiz kadarıyla aday değil şu an son konuşmalarından yola çıktığımız anladığımız o.
Evet.
Ali Bey aday olursa onun yönetimine girer misiniz?
Girmem. Yani şöyle, e, her yiğidin farklı bir yoğurt yiyişi var. Ben Ali Bey'in iyi bir insan olduğunu düşünüyorum. Tarzlarımız çok ayrı. Kendisine de söyledim. Biz, biz geçinemeyiz. E, evet söyledim.
Söylediniz bu kendisine.
Kötü anlamda söylemiyorum yani. E, farklıyız. Çok farklıyız. E, dolayısıyla sorunun cevabı hayır ama ona e, çok iyi, çok başarılı olacak, iyi Fenerbahçeli insanlar tavsiye edeceğim. Benim belki de bu, bu süreçte en iyi yaptığım ya da geriye dönüp baktığımda olmazsa, aday olamazsam, olur da kazanamazsam iyi Fenerbahçeler kazandırdım Fenerbahçe'ye. Onu düşünüyorum.
E, şeyi sorayım size.
İnanıyorum.
Bu sezon Fenerbahçe'nin bu e, hadiseler yaşandığında ligden çekilmesi gündeme geldi.
Evet.
E, Sayın Başkan çok net bir şekilde bunu telaffuz etti. Hatta camiayı topladı, görüş aldı. E, gördüğümüz kadarıyla ligden çekilmeme yönünde de bir karar verildi. Bu konuşmalarla ilgili, bu gündemle ilgili siz ne düşünüyorsunuz? Sizce ligden çekilmeli miydi? O süreci siz nasıl değerlendiriyorsunuz merak ediyorum.
Şimdi burada oturup yönetimi eleştirmek, ben olsam şöyle yapardım demek çok kolay. Ee, ama e, çok adil, mertçe bir hareket olmaz. Ben e, Yönetimin elini zayıflatmak istemiyorum. Bu konularda bir yorum yapmak istemiyorum.
Hmm. Ee, size şeyi soracağım. Conte ile anlaştığınız doğru mu? Yani eğer başkan seçilirseniz Fenerbahçe'nin yeni hocası Conte mi olacak?
Şöyle bir şey söyleyeyim. Da.
Bir de İsmail Kartal'la siz olsanız çalışır mısınız sorayım.
Şöyle bir şey söyleyeyim.
Ona da şimdi diyeceksiniz ki takım şampiyonluğa gidiyor şu anda.
Aynen öyle diyeceğim. E, bu konularda yorum yapmak oyuncuların ve hocanın e, emeğine saygısızlık olur. E, biz çalışıyoruz. Projelerimizi hazırladık. Maddi kaynak sağladık. Sağlamaya çalışıyoruz, uğraşıyoruz. Yani e, şaka değil yani gece gündüz işimiz, bizim önceliğimiz, hepimizin önceliği ailemiz. Ondan sonra işi gücü bıraktık Fenerbahçe. Gece gündüz çalışıyoruz bu işe. E, burada da burada da e, fark yaratacağımıza inanıyoruz. Bunu samimi söylüyorum. Biraz önce söyledim. Yani gerçekten bugün sadece Fenerbahçe tarihinin değil, Türk spor tarihinin en hazır ekibiyle geliyoruz.
Biraz anlatır mısınız o hazırlığı, o fark yaratmayı e, iddia ettiğiniz süreci?
Yani şöyle çok fazla anlatamam. E, çünkü dediğim gibi seçim süreci, bizim kampanyamız hazır, ajanslarımız hazırladılar ama bir türlü ortaya çıkamıyoruz. Bir de bizim için ve arkadaşlar için de rahatsız edici bir durum. E, ama e, çok genel anlamda birlik beraberlik çerçevesinde fazla sabır gerektirmeden bir an önce şampiyon yapmak. Yani bu tabii bu proje değil ama e, çok projelerimiz var. Tesislerden tut, bir kere yapılması gereken en önemli şeylerden bir tanesi Ankara ile aramızın e, bir şekilde daha iyi hale getirilmesi. E, dediğim gibi şu anda bir e, resmi, yani hala şampiyonluk e, şansımız var. Dün bir, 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 e, bir şeye uğradık.
Var tabii.
Beş hafta var. Çok şey değişebilir.
Var.
O yüzden dediğim gibi e, bu, bu e, seçim sürecine sokmamaya çalışıyorum. Bizim için çok zor, ekip için çok zor. İnşallah Ali Bey bir an önce kararını verir, Sayın Ali Başkan. İnşallah. Çünkü biz de çok zorlanıyoruz. Ee, ama herhalde o noktaya geldik. Yakında açıklayacak inşallah.
Size şeyleri soracağım. Ee, sizinle ilgili böyle sosyal medyada falan yazılan şeyler var.
Evet.
Bunları tek tek sorayım da siz kendiniz cevap verin. Ee, üç Temmuz'da mesela Fenerbahçe'nin yanında olmadığınız iddia ediliyor. Bir konuşmanız var, Twitter'da dolaşıyor.
Evet.
Ee, siz de görmüşsünüzdür hatta o konuşmayı. Bununla başlayalım, buyurun.
Şimdi Amerikalıların bir atasözü var. Tam hatırlayabilirsem. Ölü bir köpek tekmelenmez diye. Yani meyve veren ağaç taşlanır tarzı bir şey. Ee, bize dediğim gibi yirmi senedir ben aday olmak istediğimden dediğimden beri bir sataşma, bir saldırı var. Bunlar da tek kaynaktan. Sen de ben de biliyoruz nereden olduğunu. üç dört tane kişi üzerinden aynı elden çıkan şeyler bunlar. Arkadaşlara da bize çok ciddi bir teveccüh oluştu. Biz o beş yüz imzayı kırk sekiz saat içinde topladık. Bugün de sen de görüyorsundur. Çok ciddi bir teveccüh var.
Dediğim gibi gaza gelmeden, akbabalık yapmadan e, Fenerbahçe'nin e, önceliğini düşünerek hareket ediyoruz. Fakat bu karalamalarla ilgili de karalama olmasa Candaş ben üzülürdüm. Moğolların çok güzel bir atasözü var. Bunu geçenlerde de söyledim, bir daha söyleyeyim. Bir kurtun arkasından yüz tane köpek havlamıyorsa o kurt kurt değildir. Dolayısıyla bunlar normal. Benim de hoşuma gidiyor. Şimdi üç Temmuz'da ben neredeydim? üç Temmuz'da bu dedikleri cümleyi açayım sana. Şimdi sen de biliyorsun ben üniversitelere her yere konuşmaya gidiyorum. Senin memlekete de gittim, Van'da da Erzurum'da, liselere bile hayır demiyorum. Kalkıyorum gidiyorum işte senin gibi onlar da bana bir çay kahve veriyorlar. Kalkıyoruz gidiyoruz. Bu kumpas sürecinde de liselerde bile e, hiç hayır demedim. Bu komp, e, Zonguldak Üniversitesi'ydi pardon. Zonguldak Üniversitesi'ne gitti kumpas sürecinde. Genç bir çocuk konuşmanın sonunda çıktı. E, dedi ki ya dedi başkan dedi. E, Galatasaraylı diye hatırlıyorum. Dedi ki e, işte dedi devletin savcısı. O zaman tabii daha FETÖ METO e, kimse neyin ne olduğunu bilmiyor. Devletin polisi, bu her şey ortada, tapeler ortada, bu ortada, şu ortada, şike var dedi. Ben de dedim ki şu minvalde konuştum. Dedim ki güzel kardeşim, eğer şike varsa bunu sadece Fenerbahçe'ye mal edemezsiniz dedim. Varsa herkes yapmıştır dedim. Okey. Şimdi Sayın Aziz Yıldırım da buna benzer bir konuşma yaptı. Dedi ki eğer şike yaptıysam ben bunu Fenerbahçe için yaptım, kendim için yapmadım. Ben kendim için yapmadım, Fenerbahçe için yaptım dedi mi? Şimdi kötü niyetler, bizde kötü niyet. Onu isteseler onu alırlar. Ben şike, zaten bunu Galatasaraylılar kullanıyorlar bu cümleyi. Bizde de Fenerbahçeliler kullanıyor bana karşı. Ben o anlamda söyledim. Hiçbir zaman Fenerbahçe'nin şike yaptığını ben inanmadım. Bak sana iki şey söyleyeceğim. O tarihte Hürriyet'te benim koca bir röportajım var. Girsinler baksınlar. Fenerbahçe şike yapmamıştır demişim. Yine o tarihte iki defa haksız yere beni kulüpten ihraç etmiş, haysiyetimle uğraşmış. Aziz Bey hapse girdiğinde ben Acar Bey'i aradım. Acar Yıldırım. Acar abi dedim. Bana büyük haksızlık yaptı ama bu kadarını hak etmiyordu hapse girmekte. Ben senin emrindeyim dedim. Allah'tan yanında da Sayın Uğur Dündar varmış. O da birkaç gün sonra bunu e, o zaman Star'da yazıyordu. Star'da haber yaptı. Yani bunlar belgeli, laf değil. Bunlar oldu. Şimdi ben bunları yaptım. Aynı süreçte ben iki defa ihraç edilmişim. Yine ihraç edilmişim. Beni eleştiriyorlar neredeydin diye. Ben haksız yere ihraç edilirken siz neredeydiniz? Tek suçum aday olmak istemekti. Siz neredeydiniz? Neyse. Şimdi bu bizi eleştirenlere, olayı bilmeyenler. Bunlar da zaten inananlar bunlara ya yarım akıllar ya da inanmak isteyenler. E, dur bitireyim. Şimdi ben Hulusi Belge'ye rica ettim divanda. Ben gidemiyorum ya, ihraç edilmişim ya. Hani ben yokum ya. Divanda konuşuyordu. Sağ olsun Hulusi de, Hulusi Belgi de bana bu camiada ilk başkan diyen de rica ettim. Dedim ki şu, o, söyler misin dedim. Ben on senelik locayı peşin ödeyeceğim. Artı iki tane şube, boks ve yüzmeye talibim. Olmadı bir tanesini talibim. Gerekse ikisine de talibim. Bunu söyler misin dedim. Öyle bir ortamda. Başka biri yapmış mı bunu? Çıktım söyledim bunu. O söyledi, okudu. Cevap bile gelmedi. Yani ben orada Durumum o. Hiçbir zaman onu öyle söylemedim. Hiçbir zaman da inanmadım. Biz eğer seçilirsek de Candaş, Fenerbahçe'nin üç Temmuz'da savunan avukatları da şu anda bizle beraber yine aynı şekilde devam edeceğiz.
Ee, kulüple ihracınızla ilgili bir soru da var. O da şu. Bu Beschastnykh transferinde sizin yolsuzluk yaptığınız iddia edildi.
Hmm.
Ee, hatta o yıllarda kulüpten ihraç, işte bu bahsettiğiniz ihraç süreci gerçekleşti. Siz sonra konuyu yargıya taşıdınız.
Şimdi bak, ben iki defa ihraç oldum.
Orayı da bir anlatsanız, orada ne oldu tam?
Birinde ihraç oldum, geri döndüm. Sonra bundan geldiler bana.
Hı.
Orada da güzel kardeşim bu dava dokuz sene mi ne sürdü? Çünkü itiraz ettiler, usulden bozuldu, Yargıtay'a gitti, oraya gitti, buraya gitti. Bak bu kadar atıp tutanlar, kapalı kapılar, korkak insanlar e, korktukları şeyler üzerinden karşı tarafa saldırırlar. Bunlar da sahtekarlık yapanlar bizi bundan itham ettiler. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bu kadar atıyorlar, tutuyorlar. Bir tane belge sunamadılar. Savcılığa niye gitmediler madem bir yolsuzluk vardı? Niye bir tane belge sunmadılar? Niye sadece dedikoduyla hareket ediyor? Elimizde belgeler var, belgeler var. Sunsaydınız kardeşim, kazansaydınız davayı, kazanamadılar. Yani o, onlar geç, onlar komik şeyler de.
O yargı süreci sonlandı ve siz haklı bulundunuz.
Tabii canım, e, sonla, e, herhalde yani haklı bulundum.
Sonra kulübe geri iade edildi üyeliğiniz.
Evet, evet, e, herhalde. İşte iki bin on sekizde de e, e, aday hakkımı almıştım ya, daha önce almıştım. Şimdi öbürüne de gelelim de haciz olayına.
Ha, onu da sorayım.
Sor.
Fenerbahçe kulübüne haciz gönderdiniz mi?
Ha, onu da söyleyeyim sana. Şimdi sen arkadaşlarından, memleketten, annem baban gittiniz güzel Beşiktaş'ın bir yurt dışı maçına, ön eleme maçına e, gittin, kombine bilet aldım dört beş kişi. Güzel de bir Boğaz'da yemek yedin. Sonra onlarla maça geldin stada. Senin kulübünün başkanı dedi ki haber gönderdi, almıyorum içeri. Sen dedin ki ya nasıl almıyorsun ya, al benim biletlerim bu. Almıyor diyor arkadaşlar, diyor ki kusura bakma başkanım diyor, kişisel hırsı diyor. Kulübün önünde geliyor, seni almıyoruz diyor. Ya nasıl almasın, aldın. Ya kardeşim ne varsa mahkemeye gidersen git dediler. Ne yaparsın, gider misin? Hakkını arar mısın?
Ararım tabii.
Okey. Şimdi bak, sene doksan yedi doksan sekiz. O zamanın Galatasaray'ın yayın hakları, aynı içerikten bahsediyoruz. Ön eleme, sen yöneticilik yaptın doğru değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Ön eleme, hazırlık, jübile ve reklam hakları. üç buçuk milyon dolar. Galatasaray pazarlık yaptı. O zaman en büyük Galatasaraylılar gibi medyacılardan biri olan Kanal D, Mehmet Ali Yalçın'a pazarlık yapıldı vesaire. üç buçuk milyon dolara gitti. Aynı içerik Candaş, aynı içerik, aynı sene on milyon dolar verdim ben Fenerbahçe'ye. beş milyon peşin vade, nakit, beş milyon da teminat mektubu. Beni aradılar. Teminat mektubunu kırdırabilir miyiz? Kırdırabilirsin. Bir sene sonra şampiyon oldu Fener. O zamanın on milyon doları, bugün sana çok gelmeyebilir ama o zaman on milyon doları, <laughs> o zamanın on milyon, bak ay dinliyor musun diye baktım.
Yok, bana hep çok gelir on milyon dolar. <laughs> Öyle söyleyeyim size.
O zaman on milyon doları, o zamanın on milyon doları la biz halka açıldı bizim Fenerbahçe o sıralar. Ondan biraz sonra. Yüzde beşi on milyon dolara geliyordu. Öyle bir paradan bahsediyoruz. Herkes çok mutlu. En büyük Sadettin.
Sonra tabii ters düştük. Arkadaşlarım stada geliyorlar. Ön eleme maçı. Yurt dışında araçlarımız geliyor. Reklam çalışanlarımız geliyor. Canlı yayın çekilecek gidecek. Almıyorlar seni içeri diyor. Ya burası Muz Cumhuriyeti kardeşim, al bak sözleşme. E siz imzaladınız. Almıyoruz kardeşim.
Niye almıyorlar?
E niye almıyorlar onu sen benden daha iyi biliyorsun. Almıyorlar. Kişisel hırsları Fenerbahçe'nin önüne geçti. Tamam mı? Git kardeşim hakkını mahkemede ara. Yapmayın etmeyin ya, bu bizim hakkımız. Bizim cezai şartımız var. Biz bu sinyali yurt dışına gönderemezsek şudur budur. Ne halin varsa gör dediler. Şimdi bak ben iş adamıyım. Popülizm iş ahlakını bozar. Çalışanlarıma sahip çıkmam lazım. İşime sahip çıkmam lazım. Biz de gerekeni yaptık. Ne oldu? Mahkeme dedi ki ben bir hakem atayacağım. Fenerbahçe Kulübü bir hakem atacak. Siz bir atacaksınız dedi. Üç hakem. Üç hakem kıymetli Candaş. Fenerbahçe Kulübü'nün atadığı hakem dahil olmak üzere bizi haklı buldu. Ne oldu? bir milyon yedi yüz elli beş milyon dolar ekstra cezai şart ve bir de faiz koydu. Bunlar mahkeme kararlarında var. Ben dedim o paraya dokunmam. Onu almadım. Bu atıp tutuyorlar yani eski yöneticiler kulüp aciz getirdi. Sor bakalım hangisi bir milyon yedi yüz elli beş bin dolar bağışlamış. O sadece orada bağışlanan. Şimdi biz bunları yaptık. Sonra ne oldu tabii? Mahkeme kazandık ettik. Masaya oturuldu. O zaman güzel bir C E O'ları vardı. Geldi. E, randevu istedi. Buyur dedim. Geldik oturduk hemen anlaştık. Hemen. Yeter ki bir adım atılsın. Dedi ki e, işte bize para yok. Tamam kardeşim dedim. Bize loca verin. Para istemiyoruz. Bize reklam hakları verin. Tahvil alalım. Geldiğimiz noktada reklam haklarını anlaştık. Onu bile yani onları her şeyimizi alacağımıza dair.
Alacağınıza dair.
O reklam haklarını bile şey yapmadılar. Ötelediler, ötelediler. Sonra Ali Bey geldi. Ali Bey dedi ki ya biraz indirim yapalım, biraz daha öteleyelim. O para oldu. Biz alacağımızın yüzde altısını aldık. Zarar ettik. Külliyen zarar ettik. Yani haciz olayı da bu. Okey.
Ee,
Saçma sapan şeyler işte. Hı.
şimdi Fenerbahçe'nin dışında da Türk futbolu ile ilgili genel bir şey var. Ee, herkesin mutsuz olduğu bir hal var. İşte federasyonun bir an önce seçime gitmesi gerektiği söylüyor. Sizin görüşünüzü orada sorayım ben. Ee, sizin federasyonla ilgili görüşünüz ne mesela? Siz e, seçimin acil ve önemli olduğunu düşünüyor musunuz? Yoksa e, Avrupa Şampiyonası sonrasında mı ertelenmeli?
Ee, yani Avrupa bir ay fark edecek. Yani dolayısıyla yani çok çok önemli değil ama kesinlikle ve kesinlikle bir değişim şart.
Siz uluslararası futbol yayın, yani spor yayıncılığı yapıyorsunuz. Yani dünyada sporda neler olduğunu e, en iyi bilen insanlarsınız. Çünkü işinizden de dolayı.
Estağfurullah.
Şimdi dünyadaki futbolla Türkiye'de futbolu yan yana koyduğunuz zaman arada çok büyük bir uçurum var. Bu uçurumun kapatılma ihtimali yok mu sizce?
Şöyle söyleyeyim sana. Şimdi biz bu işlere benden iyi bir profesyonel olmaz. Ben en azından onu biliyordum. Ben e, bir fikrim vardı. Kendi işimi yapmak istiyordum ve bir fikirle başladım. Öz sermayem olmadığı için de e, Ama projem iyi olduğu için de buralara geldik. Öngörüm vardı. Öngörüm de şuydu. Bu televizyon camiası, bu e, spor medyası, spor endüstrisi, özellikle spor e, ve eğlence endüstrisi çok büyüyecek dedim. O zamanlar Türkiye'de yüz milyon dolardı bunun cirosu. Tamam mı? Bugün bir milyar dolar. Büyüdü. Daha da büyüyecek. Bu, bu endüstri dünyada ama beş yüz milyar dolar. Tamam mı? beş yüz milyar dolar. Ve e, en çok büyüyen endüstrilerden biri. yüzde beş ile yüzde on arası büyüyor her sene. iki bin otuzlu yıllarda bir trilyonu bulacağı konuşuluyor. Çünkü teknoloji, sen de biliyorsun, teknoloji gelişiyor, gelişiyor. Medyada bundan beraber büyüyor. Şimdi Instagram'dan yayın yapıyorsun, yayın hakları vesaire. İşte biz de S Sport Plus'a döndük, evrildik, laptopa, iPad'e vesaire vesaire, TikTok'a kadar döndü her şey. Şimdi biraz sana bilgi vereyim. İngiltere Ligi dört sene sadece İngiltere hakları, Premier Lig dediğimiz, senin de çok izlediğin, değil mi? Biz S Sport'a o yüzden iyi olmuştuk.
Evet.
sekiz buçuk milyar dolar. Türkiye'nin bütün spor endüstrisi bir milyar dolar. İngiltere'de sadece İngiltere Ligi sekiz buçuk milyar dolar. Bir uçurum var. Türkiye'de maalesef hak ettiği yerde değil. Hak ettiği yerde değil. Niye? Bir, bir kere bu işler disiplinden oluyor. Sadece yetenek yok. Bizde yetenek var ama yeteri kadar disiplin yok. Markadan anlayış yok. Liyakat yok. Bunlar düzeltildiği zaman bu uçurum kapatılır. Çünkü çok potansiyel var. O yüzden e, biz bu sektörde devam ediyoruz. Tabii başka ülkelere açıldık. E, ama Türkiye'de maalesef olduğu yerde değil, hak ettiği yerde değil bu endüstri.
Düzelecek gibi duruyor mu peki Türkiye'de?
E, kesinlikle yani düzelmeyecek. Bir kere dediğim gibi bu potansiyel çok büyük. E, yani şimdi mesela şu son ihalede bile yani yabancılar yukarıdan bakıp dışarıdan bakıp ya biz bu yere girmeyelim diyorlar e, bu ihaleye. Bu adrese teslim diyorlar. Yani şimdi böyle bir yerde, böyle bir güvensizlik ortamında marka zarar görür mü Candaş? Görür. Marka zarar gördüğü yerde bu endüstri büyür mü? Büyümez. Markaya önem vereceksin. Markaya önem verdiğin zaman da üretim, üretim, üretim. Futbolda da üretim, ekonomide de üretim, her şeyin başı üretim. E bu düzelir.